Hey!
Evet. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın? Çok güzel sorular soracağım sana.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Çok mutlu olacaksın. Geliyor. Benimle çalışmanın en zor yanı.
Sence? <laughs> Sence?
Bu soruyu çok seveceğini biliyordum.
Ya seninle çalışmanın en zor yanı birincisi çok mükemmelliyetçi olman, ikincisi çok sinirli olman. Yani bir anda parlaman.
Yok canım, çok tatlı bir kadınım ben. Peki. Sence benim sinir stres atma yöntemim ne?
Hakaret etme. Direkt hakaret etme, karşındakine saldırma ve onu rezil etme. Yani bana sorarsan o doğru olan da bu diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Tolgacığım. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pazar kahvaltısından sonra en çok hangi aktiviteyi yapmayı severim?
Yürüyüş yapmayı seversin genelde ve dedikodu yapmayı seversin.
Benim aldığım en doğru karar nedir?
Oğlunu sen Puşeri'ye verme sanırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hey!
En çok...
Korkuyorum.
Korkma korkma geliyor.
Korkuyorum.
En çok kullandığım kelime ne Ayten?
Ben seni sonra arayacağım.
Doğru. <laughs> Evet bak bak düşündüğün zaman benim hiç aklıma gelmedi bu. Doğru. Doğru. Dünyada herhangi bir şeyi ortadan kaldırmak istesen bu ne olurdu sence?
Dünyayı. Dünyanın komple kendisini.
Teşekkür ederim. <laughs> Bu da doğru. Yalan değil. Bak, iyi tanımışsın beni vallahi.
Ay çok mersi.
Benimle ilgili hatırladığın ilk an neydi?
Ee, aslında çok komik. Belki bunu sen de bilmiyorsun. Ee, ben e, New York'taydım. Ve o seyahatimde müthiş bir panik atak yaşamıştım. Ve seninle karşılaştım hemen o gün.
Evet, yolda karşılaştık.
Yolda karşılaştık. Ee, o gün seni görmek, hani panik atak yaşayanlar bilirler. O sevdiğini görmek en büyük e, kurtuluş işaretlerinden, yani rahatlama işaretlerinden biri.
Oydu.
Evet, oydu.
Ne mutlu bana, ne güzelmiş. Hangi süper güce sahip olmak isterim sence?
Yerinde durmak.
Evet. Elimde duramıyorum da. <laughs> Yani.
Durmuyor çünkü. Durmuyor.
Doğru. Bitti. Teşekkürler. Teşekkürler.